I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam U19 hazırlık süreci hakkında bilgi verir misiniz?
19 takımı biz sezona 24 Haziran'da bir iki haftalık bir hazırlık kampımız oldu. İki haftalık hazırlık kampından sonra bir ara verdik bir hafta. Sonraki işte liglerin ne zaman başlaması, kadro yapılanması ile ilgili A takımın oyuncu yapısına göre bir kendi gruplarımız 19-17 görme açısından o iki haftalık Haluk Ulusoy testlerine güzel bir kamp süreci oldu. Grupların belirlenmesi açısından da. Sonra bir hafta ara verdik biz. 10 Temmuz'da bir tekrar hazırlıklara başladık biz. Şimdi liglerin ne zaman başlayacağı şey olarak kesin bir takvim yok. Çünkü bölgesel ligde oynuyoruz. Ekim'in ikinci haftası olabilir. Ekim'in sonu gibi düşünüyoruz. Asıl startı tam böyle antrenman şiddetinde onlara tam girmedik. Biz şimdi geçiş antrenmanları gibi böyle bir giriş yaptık. Hem kadroların belirlenmesi açısından bir gözlem de yapıyoruz grupların belirlenmesi anlamında. Bu geçiş programı ilgili bir de çocukların eksikliğine göre bölgesel antrenmanları da planladık bu süreçte. İşte bir bu süreçte Bodrum'da da bugün bir hazırlık maçı yaptık Doğan Seyfi'de. Hem oyuncuların gözlemleri, neyimiz var oyuncu anlamında, yukarıya nasıl olur, aşağısı için nereden oyuncu alabiliriz. Yani takımların da böyle belirlenmesi açısından bu süreci bu şekilde geçiriyoruz. Şiddetini yavaş yavaş arttırmaya başladık antrenmanlarımızın. Yaptığımız testler oldu. Ondan sonra bugün de bir hazırlık maçı aldık Bodrumspor'la. Skor önemli değil bizim için. Daha hazır değiliz. Bodrum bölge Elit Lig'de onlar 10 Ağustos'ta ligleri başlıyor. Biraz daha hazır, diri bir takım. Burada dediğimiz gibi skor çok önemli değil. Biz burada yaptığımız hazırlık maçı, yaptığımız antrenmanlar, grupların, takımların şekillenmesi için, o şablonun oturması için uğraşıyoruz. Çalışmamız yoğun bir şekilde devam ediyor. Eksiklerin düzeltilerek doğru bir yapılanmayla yol almak istiyoruz.
I've been running through the jungle, I've been crying.